Bravo kediler, bravo. Düşmanlarımız gittikçe çoğalıyor. YouTube'dan bize iğrenç iğrenç, beş para etmez aşağılık rumuzlu tipler bize konuşmayı öğreteceklermiş. Duydun mu kediler? Beş para etmez profilleri var. Beş para etmez cümleler kuruyorlar ve bizi kışkırtıyorlar kediler. Anladın mı? Kendileri izlemeyi bırak, izlediklerini anlamaya bile vakıf değiller. Bize konuşmayı öğretiyorlar. Bize ne içtin diyorlar. Ben ne içtim biliyor musun? Protein tozu içtim. Meyve suyu içtim. Ama senin annen gibi, senin annenin torunu, yani senin kardeşin gibi pezevengin orospu çocuğunun sütünü içmedim, anladın mı? Bravo. He. Kendilerinde ne biçim hayatlar var galiba. Bizi kışkırtıp kışkırtıp bize argolu küfürlü videolar yaptırıyorlar. Lan karşıma çıksalar bizi katil edecekler demek ki kediler, duydun mu? Zaten katil etmelerine gerek yok. En ufak bile şey adliyelik oluyor. Allah'ından bulsunlar. Burunlarından kan gelsin kediler. Anladın mı? Bizim videoları çekemeyip kendi şizofren akıllarıyla bizim konuşmamızı dalga geçenler. Kendileri video çeksin de kendi banyolarındaki pisliklerini görelim. Oldu mu? Bravo kediler. Şimdi beslenmeye devam. Hala onlar izliyorlarsa öbür dünyada yakalarında olacağım, anladın mı? Hem bu dünyada da karşıma çıkarlarsa ne ala. Karşılıklı şikayetçi oluruz. Anladın mı? Bravo. Hamdolsun, bereket olsun.